Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte işte gördüğünüz oyunu oynayacağız. Anlatmaya da pek gerek yok. Herkes biliyor oyunu. Hadi gidelim. Oo. Hayda, o alet neymiş öyle? Bize çıkan ne? Sanki özel silah ya. Hangisinin dakikası düşükse ona gideceğim direkt. Şunun dakikası en düşük. Şunu almaya çalışacağım. Ama bunu kaç? Bakın. Aga ya. Öldüm direkt. Neyse. Devam ediyoruz diyecektim. Güzel. Güzel de niye bunu? Buna değdirmek mi lazım sadece? İnşallah o alınmamıştır. Alınmadıysa ben onu kapacağım şimdi. Şu muydu? Hangisi alınmış ya? Ama hala pisliğe bak, uzaktan uzaktan sıkıyor. Canım gitti. Öldüm ya. Hep böyle mi olması lazım? Başlamadan ölüyorum. Üf. Neyse. Buna başa çıkacağız. Şu da açılsa var ya, üf olur. Tamam. Neyse. Şunu alıyoruz. Açıyoruz. Bakalım. Aha. Güzel bir pompalı diyemem. Kötü bu ya. Adamların muhteşem şeyler çıkıyor. Bana çıkan kadere bak. En iyisi şurada durma. Uy. <laughs> Buraya eşya düşünce ölmüyorsunuz arkadaşlar. Direkt lobiye dönüyorsunuz. Mis gibi olur. Şimdi ortaya gidiyorum. Orada bir adam var.
Adamı öldürmek imkansız. Ben bunu mu fırlatıyorum? Şu Emin isimli kardeş atnalı atıyor. Ama gittikçe de canımı götürüyor. Zehirledi beni. Lan bu atıyormuş. Adam kafamı pirzola yaptı ya. Silahım da orada kaldı. Neyse. Bu ne? Aha füze şimdi nasıl? Fırlat. Hiç sevmedim. Müzik. Kapatalım. Kulağım sağır etti. Ne atsana? Bu bunun için mi ya? Ne biçim şey bu? Ay hiçbir şey yaramadı. Niye sıkmıyor benim eşyalarım? Niye ateş etmiyor? Niye vurmuyor? Birazcık bekleyeceğim arkadaşlar. O sırada kaç? 16 saniye kadar. Diğerini de almak istiyorum. İnşallah bir ejderha bir tane de. Şu yok edici silah vardır ya mavi. Ondan lazım. 3, 2, 1. Tamam bu da açıldı. 2, 2 açalım. Ne bu? Ne çalgı ya? Bununla mı adama saldırayım? Ne alakası var? Ha iyi bari bununla istediğim gibi saldırayım. Özel bir kılıç galiba. Yok, hiç özelliği yok. Adama tek yedim ya. Kılıç. Niye bu kadar hızlı ölüyorum? Bana bunu söyleyebilir misiniz ya? Ağlayacağım burada. Of. Sıkılıyorum böyle olunca. Gelme Emin, hep benim peşimde ya. Yürü git. Gücün sadece bana yetiyor. Sıkıldım. Hadi ikisini birden alayım. Gel hadi. Bu ne? Ya ciddi misiniz? Bu ne abi ya? Havuç olan şey ne? Of. Adama havuçla mı saldırayım? Ne yapayım ya?
Havucu yesem daha kıymetli. Havucun kilosu kaç lira? Bu füze hiçbir bok yapmıyor. Bu ne? Sıkmıyor. Bir basıyorum. Şey yapıyor mu? Hiçbir şey. Zenginlere neler çıkıyor? Aa, kafasına havuçla vuruyor. Parçam orada. Allah kurtar. Oklava ha. Asıl silah bulundu. Hay. Terör. Toz. Toz. Kaçtı ya. Terör şimdi. Ne? Vurdum. Pisli. Bak oklavayla saldırırım. Hiç acımam ha. Yuh, yuh, abart. Yuh. Öyle bir şey olsa ben de saldırırım. Çıkıyor sanki. Aa, füze çıktı, şimdi bittiniz. Bu da iyi can götürüyor ama. Saldır. Diyeceğim de nereye gitti? Oyun sallandı ya. Hı. Geri geldim, birazcık ağladım da. Of. Birazcık şunu bekledim. Hiçbir şey yapamıyorum. Bu ne? Şimdi zıplamak için hiçbir şeyime yaramaz. Flight özelliği var. Gece terörü. Herkes biliyordur gece terörü.
Aa. Hayır. Hayır. Yuh. Ya. Abartın abi ya. He, tabi gelirsin. Gördünüz mü az önce kız geliyordu buraya. Attım dışarı. Kapıya attım onu. Terör. Diyeceğim mi? Hiçbir şey yapılmıyor. İyi vallahi bunu istediğim gibi saldırırım. Ne adamın o elinde silah varken ben yenemem. Ha, öldürdüm. Pisliği. Şunu koruyordu. Abi ejderhanı alayım. No. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sizi seviyorum. Like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.